Geçtim düşler sokağından bir gece vakti.
Gökyüzü uçurtmalarla renklendi. Çorum Belediyesi'nin Hayallerimizi Gökyüzüne Uçuruyoruz temalı uçurtma şenliği pazar günü yoğun bir katılımla gerçekleşti. Çomar Barajı'nda bulunan belediye sosyal tesislerinde gerçekleştirilen etkinliğe çocuklar ve aileleri katıldı.
Harika gidiyor. Güzel bir etkinlik. Takım çalışması yapıyoruz biz de.
Çok güzel.
Gençlerle.
Evet. Nasıl buldunuz etkinliği?
Çok güzel. Belediyeden böyle güzel etkinliklerin devamını bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz belediye başkanımıza ve ekibine.
İlk denemede bakalım, inşallah olacak.
Müzik dinletisi ve ikramların yer aldığı etkinlikte rengarenk uçurtmalar gökyüzünde süzüldü.
Uçtu herhalde.
<laughs> Evet, ilk defa uçuruyoruz.
Evet, nasıl, zevkli mi?
Güzel.
Kiminle geldiniz?
Kızımla geldik.
Evet.
Birlikte ailecek geldik.
Nasıl buldunuz etkinliği?
Ha, teşekkür ediyoruz.
Çocukları eğlendirmek için geldik. Çok güzel bir organizasyon. Halil İbrahim Bey aşkına çok teşekkür ederiz.
Çocuklarıyla birlikte uçurtma uçuran anne babalar da çocukluk günlerini yaşadı.
Ee, çocukken çok nadiren yapardık ama şimdi çok güzel bir etkinlik oldu. Teşekkür ediyoruz.
Yani çok güzel oldu. Ee, tam da zamanıydı. Başkanımızı kutluyorum bu arada. <laughs> Çok güzel bir etkinlik yapmış. Teşekkür ederim. Çocukları eğlendiriyorum.
Vallahi çok eğlenceli bir şeymiş. Ben de ilk defa deniyorum torunum sayesinde. Çok güzel. Eğleniyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Etkinliğe Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın da katıldı. Etkinlikte en güzel uçurtma yarışması da düzenlendi. Yarışmaya katılan birbirinden güzel uçurtmalar jüri üyelerinin değerlendirmesine sunuldu.
Odundan yaptık. Şey, eski şemsiye varmış. Ondan yaptık. Bu da kitapların şey. <laughs> Bu da şey eski şal. Hepsi gelinmiş, hepsi. Evde ne varsa ondan yaptık. Hiçbir şey almadık şey marketten.
Geri dönüşüm malzemelerinden üretilen uçurtmaların artı puan kazandığı yarışma sonunda dereceye giren uçurtma sahibine para ödülü takdim edildi.
Üçüncü olan kardeşimize Sayın Belediye Başkanımız ödülünü takdim ediyor. Birincimizin ödülü de iki bin beş yüz T L. Tebrik ediyoruz, kutluyoruz kardeşlerimizi.
Bütün çalışmalarımızın esasında, özünde yüzlere tebessüm olmak, gönüllere mutluluk katmak var. Bu anlamda da bu yarışma bizim için çok kıymetli, çok önemli bir yarışmaydı.